Hey yakışıklı, senin adın ne?
Benim adım Cafer.
Ben yoruldum hayat. Gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne. Gözümden gönlümden düşen düşene. Artık Atakan'la bir barış imzalayayım bence. Oy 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 oy. Mercimek köfte makarna. Elif abla gelebilir miyim? Bu arada mercimek köftesine bayılırım. Efsane bir şeydir. Ve Aa Elif abla ne yaptın? Canım çekti. Ben yayıncı kız diye modda kız diye düşündüm. Kusura bakma Atakan. Atakan konuşsana bir duysunlar sesini.
Merhaba.
Okey. Ne? Ne?
Yapma.
Ne?
Yeter. Şşş.
Ne?
<laughs> Bak ya.
Ne? Al şöyle yapma tatlı olsun. Oo şükür şükür sen bana iltifat eder miydin ya? Şimdi bak bunu dedi ya, alttan bir laf sokmaya da başka bir şey gelir.
<laughs> Başka bir şey gelecek bence.
Evet, o Şükrü'den başka bir şey gelecek. Çok
Diğer yayıncıya atıyordum demiş. Şakala bak.
ya şükür şükür sen var ya sen. Şükür bir de gülüyor. Çıkardı mı bari? Onu kusabiliyor o kediler. Ben bir kere Sude'nin kedisinin şeyine şahit olmuşum. Çok iğrençti. Evet.
Arkadaşlar öyle durumlarda insan da olsa, hayvan da olsa elinizi sokun ağzına, bir şey olmaz.
Direkt aç ağzını şu parmağını. Gerçi.